Bugün sizlere İstanbul'un en önemli simgelerinden Haydarpaşa Garı'nı ve ilginç tarihini anlatacağım. Haydarpaşa Garı, ismini on altıncı yüzyılda vezirlik yapmış Hadım Haydarpaşa'nın arazisi üzerine kurulduğu için almış. İlk olarak Osmanlı döneminde bin sekiz yüz yetmiş iki yılında hizmete girmiş. İki katlı bir merkez bina ve yan kanatlardan oluşuyormuş. Fakat on Temmuz bin sekiz yüz doksan dörtte gerçekleşen deprem binada ciddi hasara yol açmış. Chemins de Fer Ottomans d'Anatolie yani Osmanlı Anadolu Demiryolları Şirketi tarafından teras çatılı iki katlı merkez bina ve iki ana kanattan oluşacak şekilde yeniden inşa etmiş. Artan tren trafiğiyle beraber bu binada yetersiz kalmaya başlayınca otuz Mayıs bin dokuz yüz altıda Alman mimarlar Otto von Kühlmann ve Helmut Kuno yepyeni bir bina tasarlamışlar. Alman ve İtalyan ustaların ortak çalışmasıyla inşa edilen bu neoklasik yapı on dokuz Ağustos bin dokuz yüz sekizde hizmete girmiş. Haydarpaşa Garı, Birinci Dünya Savaşı sırasında büyük bir sabotajla karşılaşmış ve bin dokuz yüz on yedideki yangında fena halde zarar görmüş. Neyse ki onarılarak bugünkü haline kavuşmuş. bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk devlet demiryolu şirketi Anadolu Bağdat Demiryolları tarafından yönetilmeye başlanmış ve bin dokuz yüz yirmi yedide de Devlet Demiryolları ve Limanları İdaresi'ne geçmiş. bin dokuz yüz altmış dokuzda elektrikli altyapıyla yenilenen gar, bin dokuz yüz yetmiş altıda da kapsamlı bir onarımdan geçmiş. Ama talihsizlikler bitmemiş. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Independenta tanker kazası sonucu garın vitrayları zarar görmüş ve bin dokuz yüz seksen üçe kadar süren restorasyon çalışmaları yapılmış. En son iki bin on yılında çıkan yangında ise çatısı çökmüş ve dördüncü katı kullanılamaz hale gelmiş. Ankara-İstanbul Yüksek Hızlı Tren ve Marmaray projeleri nedeniyle de iki bin on üçte tren seferleri durmuş. Restorasyon çalışmaları sırasında peronların altında Kalkedon Antik Kenti'ne ait kalıntılar bulunmuş. Hemen koruma altına alınan bu kalıntılar arkeopark haline getirilmiş. Şu anda da gar, yüksek hızlı trenlere hizmet verecek şekilde yeniden düzenleniyor. Evet, Haydarpaşa Garı'nın tarihi yolculuğunu burada noktalıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla tarih videosu için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.